Mayıs ayında bu teklifi getirdik. Daha sonra Temmuz ayında iade ettik. Tekrar reddedildi. 11 Aralık'ta tekrar getirdim. Aralık ayına geldik. Yıl bitiyor ki Mayıs ayında ben bu talebi ilk getirdiğimde 12 ay vadeli kredilerde faiz oranı 10.52 idi. Temmuz'da iade ettiğimde 11.52'ye çıktı. Aralık ayında bugün 19 ile 21 arasında yıllık faiz oranı var. Bu bir kayıptır. Bu bir kamu zararıdır bir anlamda. Birçok işimizi, ihalemizi geciktirerek yapmak zorunda kaldık. Neden? Elimizde bizim can simidimiz yok. Can simidimiz nedir? İtibarımız neden olur? Verdiğimiz sözü tutarız. Gününde ödememizi yaparız. Müteahhitler bilir ki şimdi öyle biliyorlar. Araştırın müteahhitlerin dünyasını. Mersin Büyükşehir için neler konuşuluyor? Bir ihaleye neden 30-40 firma giriyor? Bir ciddiyet gelmiş. Bir ciddiyet gelmiş. İsrafın olmayacağını, yanlışlığın en asgari düzeyde kalabileceğini. Olabilir, hepimiz kuluz. Maddi yanlışlıklar yapılabilir. Ama bir istismarın, suistimalın olmayacağını herkes biliyor. Borçlanma vermiş olsanız da, vermiş olmamasınız da ben vatandaşlarımıza verdiğimiz sözü yerine getireceğim. Nerede ne yatırım yapacağımızı 2021 yılı yatırım programını aldık. Hepsini harfiyen yapacağız. Bir şekilde ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız. Onda kimsenin kuşkusu olmasın. Bu para alınacak. Bu para bizim mal ve hizmet alımlarındaki borçlarımızın ödemesine gidecek. Bu 175 milyon uzaya gitmeyecek. Bir başka ülkeye gitmeyecek. Bir başka şehre çoğunluğu gitmeyecek. Mersin'de kalacak. Zaten insanlar kan ağlıyor. Pandemi, dükkanlar kapalı. Benden bir ay erken parasını alırsa kredisini bir ay erken kapatır. Bir ay eksik faiz öder. Çünkü ben geç ödüyorum. Bunun müsebbibim benim, faizi esnafa ödetiyorum. Bu yanlış. Bu yanlış. Bu hak benim. Bu hakkı gasp edemezsiniz, alamazsınız elimden. Bu yanlıştır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu yanlıştır. Piyasaya para süreceğiz yılbaşından önce. Bu bir anlamda budur. Zaten insanlar Perişan. Devre faizlerini ödeyemeyecek esnaflar. Arkadaşlar, Allah aşkına biz sokağı bilen insanlarız. Niye böyle davranıyorsunuz? Çok sayıda, gereksiz sayıda, liyakatı olmayan, çalıştığı alanda bilgi birikimi olmayan, bir fayda sağlamayan, bir katkı sağlamayan yüzlerce insan bu belediyeye siyasi görüşünden dolayı alınmış. Şimdi bu tartışmayı açmak istiyorsanız açarız. Birçok Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup siyasetçilerin bu belediyede çok yüksek maaşlara çalıştığını biliyoruz. Biliyoruz. İstiyorsanız bir tartışma açacaksak onları da açalım. Ama bir tartışma açmak istemiyoruz. Onun için eşit işe eşit ücret getirdik. Bugüne kadar farklı gerekçelerle, tabii ki disiplin içeren ama farklı referanslarla işine son verilenlerin çoğunluğu belediyeye gelmeden ya da gelse bile bize bir katkı sunmadan, iş yapmadan ahbap çavuş ilişkileriyle bir şekilde kafasını buraya sokmuş, işe sokmuş, gelip maaş alanlar. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Ortada bir hukuksuzluk varsa. Bir tartışmaya meydan vermeme adına bugünkü birleşimde bu konulara girmek istemiyorum. Şimdi ben de kamuoyunun nabzını elbette ki tutuyorum. Ben kentin belediye başkanıyım. Gereksiz, anlamsız, zamansız konuşmalarla kentin gerilmesini istemiyorsak, az önce Sayın Tollu açtı bu konuyu. Ama yeri gelir onu da konuşalım. Biz soruşturma da açtık. Yargıya da intikal etmiş konular var. Bu konuda ceza almış bürokratlar da var. Ama süreç devam ediyor.